Ne imamın vazifesi, ne müezzinin vazifesi, ne de cemaatin vazifesidir. Çünkü o bu tarafları bilmedi. Bu taraflarda yoktu. Niye biz kıldıralım öyleyse? Anlasın. Diğerleri ibret alsın bundan. Müslümanların şahitliği haktır. Ve Müslümanlar ne hüküm verirse olur. İki cenaze geçti. Resulullah oturuyor. Ashabıyla beraber bir tanesine dedi ki sahabeler, bu iyi insandı. Allah rahmet eylesin. Şöyle adamdı, böyle adamdı diye övdüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vecebet, vacip oldu. Bir cenaze daha, ümmeti Muhammed bundan kurtuldu. Çok şerdi bela idi. Resulullah yine söyledi, vecebet. Ya Resulallah, ikisine de vacip oldu dedin. Ne demek bu? Peygamber Efendimiz sizin şahitliğiniz sayesinde birincisine cennet, ikincisine de cehennem var.